Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü tarafından üretilen samuray arıları Kocaeli'nde de göreve başladı. Kocaeli İl Tarım ve Orman Müdürlüğü kahverengi kokarca popülasyonunu kontrol altına almak amacıyla biyolojik mücadele çalışması başlattı.
Evet, bunu çıkarıp zımbayla buraya basıp zımbalayalım.
Karamürsel, Gölcük, Başiskele, Kartepe, İzmit, Kandıra, Derince, Körfez ve Gebze ilçelerinde yürütülen mücadele kapsamında 35 bin samuray arısı doğaya salındı.
Tamam.
Başta fındık, meyve ve sebze olmak üzere birçok tarım ürününe zarar veren kahverengi kokarcaya karşı yapılan mücadele ile zararlının tarımsal üretimde neden olabileceği hasarın azaltılması hedefleniyor.